Kripto Krallığı kanalından herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir ve neler olabilir, bunları anlamaya çalışacağız. Haftalık kapanış geldi. Hem DXY tarafı haftayı açtı aslında, hem de Bitcoin tarafında artık burada bir kesişim meydana geldi mi gelmedi mi, bu videomuzda bunları değerlendirmeye çalışacağız. Öncelikle arkadaşlar DXY tarafına baktığımız zaman DXY'nin tekrardan pozitif sinyali aktifleştirdiğini görüyoruz. Yani haftaya da böyle başladı. Fakat burada ufak bir retest gelebilir mi? Yani burada al yaktım. Alın retestinden sonra mora doğru gelebilir miyim? Ki yine Bitcoin'de de aynı sorun var aslında. Yani burada bir sat sinyalim var. Sat sinyali ile birlikte ufak bir retest verip 27-28K'lara buradan düşüş gösterebilir miyim? Burada arkadaşlar 4 saatlik zaman dilimine inersek aslında şunu daha net görebiliyoruz. Bitcoin açısından bunun 26.600 27.500'lere kadar uzandığını görüyoruz. Yine DXY tarafından da burada 4 saatlik zaman dilimine indiğimiz zaman hemen görebileceksiniz. Burada da 103.03 seviyelerini gösteriyor. Yani burada gelecek olan geri çekilmelerde yine DXY tarafının hareketlerine devam edeceğini düşünüyorum ben. Buradan tekrardan hareketlerini arttıracaktır. Yukarılara doğru gitme ihtimalinin daha fazla olduğunu düşünüyorum. Ve buna bağlı olarak da Bitcoin tarafında bu alandan yine red yeme ihtimali var. Ve zaten bakın ne kadar ters korele gittiğini görebiliyorsunuz. Yani buradaki al sinyali ile birlikte Bitcoin'deki sert düşüşler ve yine günlük bazda gelen DXY'nin tekrardan al sinyali aslında Bitcoin için maalesef olumsuz bir sinyal olabilir. Yani en son burada al yakmıştı ve alının ne kadar uzun bir trend başlattığını görebiliyoruz. Ve yine aynı trendi başlatma olasılığı ihtimali bulunmakta arkadaşlar. Bu yüzden buraya dikkat ediyoruz. Ardından bizim bir önemsediğimiz kesişim vardı. O kesişim ne oldu? EMA Ribbon kesişimini hemen sizlere göstermek istiyorum. Burada arkadaşlar kesişime baktığımız zaman bu kesişimin gerçekleştiğini görebiliyorsunuz. Yani mavi direkt olarak artık yeşil maviyi aşağı doğru kesti ve burada düşüşler devam edecek mi? Yani öncesinde sizlere de göstermiştim ama yine göstermek istiyorum. Bakın tam kesişimin geldiği evreyi görebiliyorsunuz. Ardından şöyle bir ufak girişim oluyor arkadaşlar. Yani yeşile doğru gitmeye çalışıyor. Oradan tekrar düştüğünü, hatta arada bazen yine retest yapmaya çalıştığını görüyoruz. Yine keza bakın tam burada bir kesişim var. Burada bir retest girişimi var. Yani yeşile doğru yaklaştığını, ardından bir düşüş evresi oluşturduğunu görüyoruz. Yani tabii ki direkt düşüşlerin olduğu yerler var mı? Burada görebiliyorsunuz var. Mesela burada yine kesişim var. Burada da direkt bir düşüş var. Ardından retest var.
Yani burada aslında bu kesişim geldi, artık şu retest gelecek mi? 27.000 dolarları gösteren bir retest evresi olabileceğini söylüyor bizlere. Yani tekrar tekrar bunu hatırlatmak istiyorum. Çünkü buradan Bitcoin hareketlendiğinde akıllara şu soru gelmemeli ilk aşamada. Yani tekrardan gidiyor muyuz, tekrardan uçuyor muyuz? Buradaki fiyat hareketinin doğal bir hareket olduğunu, yani burada gelecek olan retestin düşüş için bir hazırlık olabileceğini tekrardan hatırlatmak istiyorum. Şu anda bu kesişim geldi ve kesişimle birlikte maalesef Bitcoin'de sıkıntılar daha da devam edebilir. 4 saatlikteki direnç bantlarını gösterdim ve Bollinger bandı yavaştan burada da daralmaya başlayacaktır. Örnek vermek gerekirse 4 saatlikte ne duruma geldiğini görüyorsunuz. Ve buradaki daralmaların şiddeti arttıkça patlamanın boyutu da o kadar artıyor ve şu anda da bu daralmanın şiddetinin çok ama çok arttığını görebiliyoruz. Yani bu da bize artık patlamanın yakın olduğunu söylüyor. Ve bahsettiğim üzere arkadaşlar burada bir CME vadeli boşluğumuz var. Yani 27-28K aralığındaki vadeli boşluğunu da sizlere şöyle anlatmak istiyorum. Yani burada Bitcoin ani hareketler yaptığı zaman boşluklar bırakarak düşebilir. Ve bakın burada görüyorsunuz boşluğu. Burada bir düşüşe devam ediyor. Ardından şu hareketle birlikte buradaki boşluğu dolduruyor. Yani fiyat hareketi bu boşluğu dolduruyor. Ardından düşüşe devam ediyor. Örneğin bunun şurada hareketi yine görebilirsiniz. Hafif bir boşluk var. Bu boşluğu doldurup düşüşe devam ettiğini söyleyebiliriz. Sonrasında burada bir yükseliş bakın gap'imiz var. Yükseliş boşluğumuz var. Bu boşluğu bakın burada doldurmuyor. Gidiyor. Şurada hatta geri çekiliyor ama şu boşluğa gelmiyor. Ardından ataklar. Sonra bakın şuradaki iğne noktasal olarak şu boşluğu dolduruyor. Oradan bir hareket başlıyor. Ve biz de aslında şunu bekliyoruz. Yani burada bir düşen bir boşluk var. Yani bir CME vadeli boşluğumuz var. Ve bu düşüş boşluğunu doldurup düşüşe devam edebilir mi? Ki bizim beklediğimiz 20-22K seviyesi de bu şekilde gelebilir diye düşünüyorum. Yani hem kesişimlerin meydana gelmesi hem DXY'nin tekrardan harekete geçiş göstermesi bu seviyeleri bize gösterebilir diye düşünüyorum. Tabii ki burada kademe kademe ilerlemek de mantıklı olacaktır. Onun haricinde hafta sonu hacimsizliğini görebiliyorsunuz. Yani yeniden bugünle birlikte artık ABD borsalarının açılmasıyla birlikte hacimler gelecektir. Zaten Bollinger Bands'ları da bize diyor ki artık patlama yakın, hareket aralığım gelmek üzere diyor. Ardından burada MACD bazında haftayı değerlendirelim. Haftayı şöyle bir doji mumuyla kapattık. Yani bir kararsızlık mumuyla kapattık. Ve burada arkadaşlar satımızın devam ettiğini ve yine kendimizden önceki, yani bir önceki hafta aslında kötü bir mum formasyonuyla kapatmıştık. Yutan ayı mum formasyonuyla ve bu mum formasyonu yine düşüşlerin devam edebileceğini bizlere söylüyor.
Yani ne olabilir? Tabii ki küçük bir hareket, 27.000 hareketi, ardından oradan sert bir düşüş meydana gelir mi? Bakalım, burada da görebiliyorsunuz zaten. Yani bir dinlenme evresi şu aralıkta, ardından bir sert düşüş daha gelmiş. Burada da aynı şey olursa, buradaki düşüşe benzer bir hareket görürsek zaten bu da bizlere 20-22K seviyesini gösterecektir. Güzel bir alım fırsatı olabileceğini tekrardan söylemek istiyorum. Neden buranın güzel bir alım fırsatı olduğunu düşünüyoruz? Korona çöküşünde dipleri buldurdu. Yine burada tepeden bize 69.000'den dipleri buldurdu. Ve yine burada 20-22K'nın dip olabileceğini söylüyor. Yani ne olabilir market psikolojisi için? Burada arkadaşlar mesela düşünelim ki 20-22K'lara geldik ve burada bir süre oyalandık. Herkes şunu düşünüyor. Oraya gelirse herkes alır. Hayır, bu defada olay şuna dönecek arkadaşlar. Bu defada 10K 5K'cılar çoğalacak. Nerede olduğu gibi, burada olduğu gibi, burada olduğu gibi. Yani bu defada daha kötüsünü düşünenler olacak ve buradan almasam mı? Tabii buradan ne gibi haberler gelir piyasaya, bunu da tam kestiremiyoruz. Çünkü buralarda hatırlayacaksınız çok kötü olaylarla karşılaştık ve bu olaylar mesela burada hatırlayacaksınız USDC tarafında yine USD tarafında 1 dolara eşitlenmeme durumu olmuştu. Tekrardan batacak mı şeklinde korku haberleri vardı ve bunun akabinde çoğu kişi alım yapamamıştı. Burada da yine aynı etkiyi yaratabilirler. Yani kademe kademe ilerleyeceğiz dememizin sebebi bu. Buraya gelince yine duruma bakarız. Ardından burada likidasyon durumuna bakmak istiyorum. Likidasyonlar çok düştü, hacimler çok azaldığı için. Fakat short ağırlıklı giden bir likidasyon olmuş. Yani 11.41 milyon dolar şeklinde. İçeride kimler fazla? Şu anda longlar üstünlüğü devam ettiriyorlar. Yani şu şekilde düşünebiliriz. Çoğu kişi şunu da diyor. Herkes piyasada düşüş bekliyor. O zaman düşmeyebilir. Aslında baktığımız zaman buradaki tabloya göre herkes düşüş beklemiyor. Yani funding rate tarafı hala pozitifte olduğuna göre yükselişi de düşünenler var arkadaşlar. Bakalım retest gelecek mi? Yani asıl önemli soru bana kalırsa buradaki olay bu, retest gelecek mi gelmeyecek mi? Bunu da belirleyecek olan tabii ki likiditeler olacaktır. Ardından ben bir düşüş evresinin daha mantıklı olabileceğini düşünüyorum. JP Morgan analistleri şunu söylüyor. Kripto ayı piyasası sona ermenin eşiğinde şeklinde bir başlık atmışlar. Yani artık ayı piyasası bitiyor, boğaya geçiyoruz şeklinde bir düşünceleri var. Buna katılıyor muyum? Kısmen katılıyorum. Ben ama öncesinde bir darbe daha gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani bir kez daha insanları umutsuzluğa sürükleyip burada yine alım yaptırtmayıp veya elindekileri sattırarak bir hareket yaptırabilirler.
Bakalım bu ayı piyasasının sona ermenin eşiğinde olduğu görüşü doğru çıkacak mı? Yani buradaki görüşler şu tabii ki 2024'e giriyoruz yavaştan, yani şunun şurasında 3-4 ay kaldı. Halving dönemi yaklaşıyor. Halving'le birlikte yine artışlar görebiliriz şeklinde düşünceler var. Yine ABD tarafında seçimlerin olmasıyla alakalı olaraktan artık faizleri biraz aşağı çekip insanlara para dağıtma yoluna giderekten enflasyonu bırakabilirler şeklinde bir düşünce var. Yani bilanço daraltılmasından vazgeçebilir şeklinde düşünceler var ve bunun akabinde 2024'ün daha güzel bir yıl olacağını düşünüyorlar. Yani buradaki aslında analistlerin ayı piyasasının sona ermenin eşiğinde olması sözü bunlara dayanıyor arkadaşlar. Fakat dediğim gibi öncesinde bir darbe gelebilir mi? Bakalım bunu takip edeceğiz. ABD tarafındaki faiz oranı 5,5 olarak devam ediyor ve önümüzdeki ayın Eylül'ün 20'sinde Fed faiz oranı kararını açıklayacak ve burada şu anda 25 baz puan ihtimali biraz biraz azaldı. Yani Jerome Powell'ın Jackson Hole toplantısından sonra biliyorsunuz bir sempozyum oldu. O toplantıdan sonra konuşmaları meydana geldi. 25 baz puan arttırabiliriz şeklinde. O an anlık olarak aslında biz 25 baz puanlık faiz artışının uçtuğunu görmüştük. Fakat sonrasında şunu söyledi. Biz yine de enflasyona bakacağız. Yani bakalım Eylül ayında Ağustos'un enflasyonu ne gelecek? Çünkü biliyorsunuz 3'ten 3.2'ye doğru bir çıkış göstermişti. Orada tekrardan bir pik artışı mı olacak, düşüş gösterebilecekler mi? Piyasanın yönü hakkında önemli kararlara doğru da gidiyoruz. MVR ve Z-Score'a baktığımız zaman Z-Score aşağıya doğru bakmaya devam ediyor fakat hala yeşil aralığa doğru gelmedik. 1000 Bitcoin'den fazla Bitcoin tutanlar ne yapıyorlar? Onlardan şu an şunu görüyoruz. Hatta biraz daha yakınlaşalım. Bir kademeli alım söz konusu. Yani minik minik bir alımlar söz konusu. Retest için mi alımlar var? Bunu da birlikte anlamaya çalışacağız. Yani retest'e geldiği zaman satış yaparız şeklinde bir düşünce olabilir. Ardından Fear and Greed Index'e baktığımız zaman ise 39 seviyesinde ve korku seviyesinde devam ediyoruz. Videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.